Edirne cezaevinde bulunan eski H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş sosyal medya hesabından açıklamada bulundu. Yeşil Sol Parti'ye oy çağrısında bulunan Demirtaş, aday gösterilemeyen arkadaşlarımız dahil hep birlikte işe koyulmanın, çalışmanın zamanıdır, dedi. Edirne cezaevinde altı yıldan uzun zamandır tutuklu bulunan eski H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş Twitter hesabından milletvekili aday listelerine ilişkin açıklama yaptı. Demirtaş, aday gösterilemeyen arkadaşlarımız dahil hep birlikte işe koyulmanın, çalışmanın zamanıdır, dedi. Mesajında Yeşil Sol Parti'ye oy çağrısında bulunan Demirtaş, milletvekili adayı olanlara başarı diledi. Seçime girecek bütün partiler milletvekili listelerini bugün Y S K'ye teslim etti. Oy pusulasında Emek ve Özgürlük İttifakı çatısı altında iki partinin ismi bulunacak. İttifakın bileşenlerinden TİP, kırk dokuz il, elli iki seçim bölgesinde aday gösterirken diğer bölgelerde Yeşil Sol Parti'yi destekleyecek. İttifakın diğer bileşenleri adaylarını Yeşil Sol Parti listelerinden T B M M'ye göndermeye çalışacak. Edirne cezaevinde bulunan eski H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş sosyal medya hesabından açıklamada bulundu. Yeşil Sol Parti'ye oy çağrısında bulunan Demirtaş, aday gösterilemeyen arkadaşlarımız dahil hep birlikte işe koyulmanın, çalışmanın zamanıdır, dedi. Edirne cezaevinde altı yıldan uzun zamandır tutuklu bulunan eski H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş Twitter hesabından milletvekili aday listelerine ilişkin açıklama yaptı. Mesajında Yeşil Sol Parti'ye oy çağrısında bulunan Demirtaş, milletvekili adayı olanlara başarı diledi. Demirtaş, paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Yeşil Sol Parti'den milletvekili adayı olan bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Halkımız için hayırlı olsun. Aday gösterilemeyen arkadaşlarımız dahil hep birlikte işe koyulmanın, çalışmanın zamanıdır. Herkese kolaylıklar, başarılar.